Değerli arkadaşlar, yeni bir burç yorumundan herkese selamlar. Ben Astrolog Arif Aydın. Bugün Kova burcuna ele alacağız. Kova burcunu Mart ayında neler bekliyor? Gelin hep beraber bakalım. Evet değerli arkadaşlar. Malum zor günler geçiriyoruz Türkiye olarak ve yine dünya olarak zor bir dönemlerden geçiyoruz. Ve ne oluyor arkadaşlar? Kova burcu çok fazla gündeme geliyor. Ancak kova burçlarını bu seferler birazcık daha olumlu durumlar bekliyor olabilir. Nasıl hocam? Artık kurtuluyor muyuz? Bu Satürn belası bizden çıkıyor. Her şeyden biz de emekliye mi ayrılacağız ya da artık biz bir refaha erecek miyiz? Erecek misiniz, ermeyecek misiniz? Gelin hep birlikte bakalım Mart ayında neler oluyor, neler bitiyor. Arkadaşlar Mart ayına baktığımızda güneş sizin ikinci evinizde başlangıç yapıyorsunuz. Bu ne demek? Bu güzel bir şey. Neden? İkinci ev para evi. Ne demiş Napolyon? Para, para, para. Evet. Ve 3 Mart'ta Merkür de buraya balık burcuna geçiyor. Ve finansal konular, para, kendi çabalarınızla elde ettiğiniz gelirler, öz değerleriniz ve hatta kendinizi değerli hissetmenizle dahil olmak üzere güzel etkiler alıyor. Tabii orada Merkür'ün de balık burcuna geçmesi size duygusal olarak bazı harcamalar yaptırabilir. Ne yapacaksınız? duygusal davranmayacaksınız. Ne demişler? Ayağını yorganına göre uzat. Değil mi? Ne kadar enteresan değil mi? Bazı böyle bizim atasözlerimiz var. Ayağını yorganına göre uzat diyor ama ayakla da yorganla da ilgisi yok ama bütçene göre hareket et demek. Evet. Baktığımızda arkadaşlar Venüs 17 Mart'a kadar Koç burcunda 3. evinizde ilerliyor olacak. Ve Venüs'ün size 3. evinizde ilerliyor olması aşk meşk konularında İletişimsel bazı güzel etkenler getirebilir hayatınıza. Aynı zamanda da kardeşlerinizle yakın ilişkiler ya da çok samimi olduğunuz arkadaşlarınız, ilkokul arkadaşlarınızla alakalı güzel haberler alabilirsiniz arkadaşlar. Eğitim, internet, ticaret, e-ticaret, e biliyorsunuz bir de ticaret, e-ticaret, elektronik ticaret diye bir kavram var. İşte o e-ticaret kavramı arkadaşlar biraz daha ön planda olacak. Satış, pazarlama gibi konularda başarı sağlayabilirsiniz ve internet üzerinden kendinizi dünyaya tanıtma adına yaptığınız adımlarda önemli ilerlemeler kaydedebilirsiniz. YouTube kanalı ya da işte buna benzer Instagram'daki pazarlama teknikleri ya da Instagram'da bazı planlarınız, projeleriniz varsa bu dönemde bunları harekete geçirmeniz sizin için güzel neticeler olabilir ya da güzel neticeler getirebilir değerli arkadaşlar. Önemli görüşmeler, anlaşmalar, kısa seyahatler de bu dönemde meydana gelebilir. Bazı sözleşmeleri yenileyebilirsiniz. Bu sözleşme zamanı iyi şeyler olacaktır. 2 Mart'ta Venüs-Jüpiter kavuşumu 12 Mart'ta da Çiron-Jüpiter kavuşumu olur. Yani ne demek hocam bunlar? 2 Mart'taki Venüs-Jüpiter kavuşumu sizin için çok iyi bir şey. Aşkta patlama anlamı taşıyabilir ya da para ve maddiyatla alakalı konularda. Tabii Chiron'la da 12 Mart'taki kavuşumu sizin bir türlü geçmeyen kronik sorunlarınız işte biraz böyle asi oluşunuz biraz ukalalığınız diyelim. Bunlarla alakalı bazı durumlarda ee, ne, ne oldu? Bu son 2 yıllık pardon son 3 yıllık dönemde ciddi anlamda gelişimler sağlamıştınız. Artık her şeyi her yerde konuşmamasını öğrenmiştiniz. Ukalalık yapmamayı öğrenmiştiniz. Bunlarla alakalı bu kronik sorunları aştığınız gibi artık bu tip konularda ya da kendi hayatınızdaki kronik sorunlarda uzmanlaştığınız için bu tarz problemler yaşayan kişilere de yardım eli uzatabilir hale geldiniz. İşte bu sizi bir noktada şifacı yapacaktır. 2 12 Mart tarihleri arasında sizin için bu şifa kapıları açık e, açılıyor değerli arkadaşlar. Şimdi bir şey vardı balon. Hani işte en iyi astrologlar kova burcundan çıkar filan diye. Arkadaşlar Satürn kime girerse o kişi astrolog olur. Yani en güzel olacağı şey odur. Çünkü Satürn e, size Güneş'ten ya da yükselenden girdiği zaman bu hayatın metafizik bir durumu olduğunu ve artık sizin sınırlarınızı çok da ciddi anlamda zorlayabilecek bir durum yaşadığınızı, yaşıyor olduğunuzu görürsünüz. Dolayısıyla da değerli dostlar 7 Mart itibariyle de bu satürn sizden çıkacak. Şimdi birazdan onları da anlatacağım. Yani demek istediğim kovaların bazılarını bu dönem astrolog yaptı. E doğrudur. Evet. Aynen. Ama e, şifacılık yönünde de gelişenler oldu. Spiritüel anlamda da gelişenler oldu ki özellikle spiritüel anlamda gelişen kovalar spiritüalizm olayına girmeden önce bunların birçoğu yani tamamen neden sonuç ve deney yoluyla gözlemledikleri şeylere var ve alayını gerisini yok e, kabul eden e, tiplerde ama baktılar ki Meğer öyle değil arkadaş yani. Bir metafizik durum da var. Bu hayatta maneviyat da var. Her şey nedenle sonuçta deneyle anlaşamıyoruz. Çünkü daha bilimin gelmediği yerler varmış dedi. İşte sizde de o manevi yapınızda bazılarınızda bu şifalanmayı sizler özellikle eğitim ve bilgi aracılığıyla sağlayabilirsiniz ve sağladınız son 3 yılda. Bilginizle başkalarının da artık hayatına ışık tutacak, onlara yol gösterici olabilirsiniz ama sakın milleti bilgi bombardımanında tutmayın. Çünkü herkesin bir kapasitesi var. Herkese alabildiği kadar şeylerden bahsedin ki böyle hani Şimdi ben de bazen şeylerden bahsediyorum, UFO'lardan falan bahsediyorum. UFO konusuna çok uzak olan insanlar bakıyorlar, uçmuş bu adam falan diye düşünüyorlar. Halbuki UFO, hani ben de inanmıyordum. Ta ki bizim Türk subayları açıklama yapıncaya kadar inanmıyordum ki Elon Musk'la alakalı bir video hazırladığımda o e, Türk subayları da e, koydum. E, oradaki gözlemlerine. Ki zaten bu Pluto kovaya geçecek. Yani yine size geçecek bu Pluto. E, o dönem geldiğinde de bunlarla alakalı da çok şeyler olacak. Yani siz seviyorsunuz böyle konuları da o yüzden girdim böyle UFO'lara. Velhasıl neyse biz aylık burç yorumlarımıza da devam edelim. 7 Mart'ta dedik arkadaşlar Başak Burcu'nun 16. derecesinde bir dolunay var. Ortak kazançlar, başkalarından tahsil edeceğiniz paralar, spiritüel ve ökült konular, cinsellik gibi konularda harita vaadinize göre olumlu ya da olumsuz yönde güçlü etkiler alabilirsiniz değerli arkadaşlar. Özellikle haritanızda, doğum haritanızda 16. derecedeki bulunan gezegenler önemli. Bu yüzden de doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz 0543 20 90 444. Nolu WhatsApp hattımızdan ya da Astrolog Arif e, YouTube kanalımızdaki bu videonun altında da yazacak bu numara ve e, astroarif.com web sitemizden de bize ulaşabilirsiniz. E, ki buradaki hani doğum haritanızı yorumlatmak artık hani Satürn döneminde bitti. Bundan sonra önüme bakmalıyım, ne yapmalıyım, hangi yöne gitmeliyim mi bazılarınız bulamamış olabilir. Bu konuda çok önemli yol kat etmek isterseniz mutlaka illa benden alın demiyorum ama bir danışmanlık alsanız iyi olur. Aynı zamanda arkadaşlar 7 Mart'ta toplumsal gezegen, Karmanın lordu olarak bilinen o meşhur işte balık burcundaki Satürn ne oluyor arkadaşlar? Turu tamamlayıp 3 yıl burada yani kova'da kalmıştı. Artık balık burcuna geçiyor. Kovadan sonra balık burcuna geçiyor ve Satürn'ün yükselen kovalar için sınavı ne, ne, olacak hocam? Peki biz bittiğim kurtulduk mu? Hayır. Birinci evinizden artık ikinci evinize geçecek Satürn. Yani 7 Mart'tan sonra. E, ne olacak? Para, para, para. Napolyon. Parayla alakalı konularda size bir harcama, yatırım yapma, para kazanma konusunda size bir bilinç kazandırmaya geliyor. İkinci ev konuları bu dönemde maddiyat ile alakalı konulardan sahip olunan her türlü değerden teste girme dönemidir. Parasal konularda sorumluluk alacak pek çok konu ve olay hayatınıza girebilir. Savurganlık ve gereksiz harcamalar yapıyorsanız bunların sonuçlarında e, ne olacaktır? Zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Parayla olan ilişkinizi e, bu şekilde bir manada düzelteceksinizdir. Paranızı dikkatli ve kontrollü kullanmayı öğretecek bir döneme giriyorsunuz. Çok çalışıp az kazanıyor gibi hissedebilirsiniz. Zira satürn burada maddiyata bir kısıtlama bir sınır koyma potansiyeli var. Diyeceksiniz ki hocam yüreğime indireceğim para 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 diyorsun falan ama ben ne ilgisi yok inan. Yani bu bir e, kainatın bir çalışma sistemi. Herkesi sınavdan geçiriyor. İşte bak yükselen akreplere ne oldu? Dibi gördüler. Bazıları öldü. Bazıları ölüp tekrar dirildi. İşte böyle ama sizin daha o en dip noktaya gelmediniz. Onu size söyleyeyim. Ama bir gerçek var ki son 3 yıldır akla karayı seçtiniz zaten. Yükselen kovalar için Satürn'ün ev geçişlerini daha da detaylı anlattığımız Satürn ikinci evde videosunu e, izlemenizi tavsiye ederim. Astrolog Arif YouTube kanalıma gelin arkadaşlar. Orada Satürn transitlerini anlattığım bir video serim var. Mutlaka onu izlemenizi tavsiye ederim. Bu videonun da altına linkini koymaya çalışacağım. İnşallah yetiştirebilirsem bakarsınız. Genel olarak bu ay önemli sert açı ve geçişlerin olduğu tarihler 7, 14, 15, 16 ve 21 Mart tarihlerinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 7 Mart, 14 Mart, 15 Mart, 16 Mart, 21 Mart tarihlerinde sert açılar var. Ne edeceğiz? Dikkat edeceğiz. 17 Mart'ta arkadaşlar <laughs> çok pardon. 17 Mart'ta Venüs Boğa burcuna dördüncü evinize geçiş yapıyor. Plüton'la bir kare oluşturuyor. Ne oluyor hocam o zaman? Özellikle 14-21 Mart tarihleri arasında dördüncü evin konuları olan anne, baba ile ilgili içsel, ruhsal dönüşümler yaşama durumunuz var. Aile baskısı psikolojik ve fiziksel şiddetin de artabileceği bir dönem. Özellikle ailenizin ve insanların manipüle edici tavır ve davranışlara karşı uyanık olmanız gerekiyor. Onlara karşı da öf bile dememeniz gerekiyor. Asi olmamanız gerekiyor. Ve herkesin hayata ve dünyaya bakış açısının sizin gibi olmasını beklemeyin arkadaşlar. Onlar da öyle yani. O modellerde öyle. Mesela bak şimdi senin yazılımın böyle. Ben sana UFO'lardan bahsediyorum. Sen gidip de e, herkese her konuyu anlatamıyorsun işte. Niye? Çünkü Herkesin yapısı farklı. İşte bu yüzden de herkes her şeye açık değil. Herkes her bilgiyi sindirebilir durumda değil. O yüzden de burada ne yapacaksın? Aile baskısı, psikolojik ve fiziksel şiddetin de artabileceği bir dönem olduğunu unutmayacaksın. Özellikle ailenizin ve insanların manipüle edici tavır ve davranışlarına karşı uyanık olmalısın. Sevgi enerjisini yüksek tutarak tüm bu kötü enerjiyi nötrleyebilmek mümkündür. Evet, senin için kolay olmasa da ne yapacaksın? Sinirlerine hakim olacaksın. Değil mi? 25 Mart'a kadar ise Mars hem Neptün hem de Güneş'e kare yaparak ilerliyor. Ne demek hocam bu? Çocuklarınız, sağlığınız, çalışma hayatınız ve bireysel kazançlarınızla ilgili bağlantılı konularda agresyon, yani sinirsel ve öfkesel ve ani patlamalara karşı dikkatli olacaksın. Özellikle başta bu konular olmak üzere teknik ve teknoloji konularında kapsayan ne oluyor? Başa, baş kaldırma ve problemler, sarsıcı olaylar içine çekilmemeye dikkat etmen lazım. Evet zaten e, birazdan da açıklayacağım bir Pluto Kova meselesi var. Oraya da geleceğiz. 21 Mart'ta Koç Burcu'nun sıfır derecesine sert bir yeni ay var. Koç noktası dediğimiz bu konum pek çok şeyin sıfırdan yeniden başlayacağının ve yeni başlangıçların habercisi niteliğinde önemli bir yeni ay. Eğitim, bilim, seyahatler, iletişimlerle alakalı yeni gündemlerin meydana gelebileceği bir zaman dilimi geliyor. Şimdi başından beri anlattığım bir konu var. Plüton'un kovaya geçmesi ki Plüton'un kovaya geçmesiyle alakalı daha fazla da bilgiler yapan başka bir bölüm daha yaparız. Ancak Plüton'un kovaya geçtiğinde neler oldu dünyada buna baktığımızda arkadaşlar ne oluyor? Fransız İhtilali dönemi gerçekleşmiş. Fransız İhtilali ile ne oldu? Birçok yenilik geldi. Eskilerin üzerine ne çekildi? İşte toprak örtüldü. Çünkü eski bazı şeyler artık yeni kafaları, yeni zihniyetlere ne yapıyor? Hitap etmiyor. Eskiden mesela biz küçükken bir tane film vardı. Geleceğe yolculuk yapan bir tane Adam vardı elinde bir tane bizim şu anki kullandığımız telefonlara benzer bir şey vardı bip, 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 bir şey yapar hemen ışınlanır bir şeyler yapardı bakar o bilim kurgu ne kadar enteresan. Şimdi arkadaşlar ışınlanma haricinde herkesin elinde düşmüş durumda yani yakında kitap defter bile kalmayacak herkes tabletten zaten şeyden telefondan her yerden okuyor. E ne oldu? Mesela şimdi eskiden gazeteler basılırdı. Hala basılıyor ama gitgide kapanacak. Neden? Çünkü artık internet gazeteleri var. Herkes internetten okuyor, bilgi haberleri oradan alıyor. Dolayısıyla da arkadaşlar eski dönemden kalan retorik işler, retrosal, antik işler zamanla değişecekler. Ve dünyada yeni bir dönemin başlangıcının, bir arefesindeyiz. 2150'de çok büyük şeyler olacak ama şimdiden onların fragmanlarını 2025-2026'da altıda Pluto Kova burcuna geçtiğinde de göreceğiz. Şimdi bazılarınız hocam bu Pluto bana mı geçiyor diye düşünüyor. Değil. Niye biliyor musun? Sen Kova burcu değilsin. Kova burcu gökyüzündeki yıldız kümesi. Ondan gelen ışınlardan ötürü senin karakterinin bir bölümü kova enerjisinde oluşuyor. Dolayısıyla sen ben kova burcuyum derken kova burcu değilsin. Senin 12 partından bir bölümün kova burcu, hatta yüksek bir bölümün kova burcu enerjisi var. Ama burç sen değilsin, tamam mı? Plüton nesillerle alakalıdır, kitlelerle alakalıdır. Yani bir jenerasyonla ilgili gezegenlerdir bunlar. Kova da yine toplumla alakalı bir konudur. Güneş kovada zararlı çalışır. Çünkü Güneş insanın e, astrolojik anlamda ben demek, terazide sen demek ve kovada da biz demek. E, o bizin olduğu yerde ben parçalanıyor, parçalara ayrılıyor. İşte bu yüzden de tabii içinizde ego, süper ego falan hani bilenler için anlatıyor bunları. Dolayısıyla da oradaki benliğin parçalanması ve gücün halka geçmesi gibi bazı anlamlar ihtiva ediyor. Ve daha sosyalist, Komünizmdi önceden. Mesela işte Pluto, e, Oğlak'tan geçerken komünizmi biraz elledi. Şimdi biraz sosyalizm ve komünizm arasında bazı olaylarla alakalı değişimler olacak. Yani yönetim stilleriyle alakalı bazı değişiklikler olabilir. Ve yine aynı zamanda teknoloji arkadaşlar. Teknolojiyle ilgili acayip bir dönüşümlere giriyoruz. Bildiğiniz gibi şeyler yok. Ee, yani 2025-2026 yıllarında belki de işte bugünkü UFO muhabbetleri Çıkacaklar diyecekler ki %90 diyecekler bunun hatta daha yüksek bir rakamda diyecekler yani. Biz hiç gitmedik zaten yıllardan beri buradayız. Sizin 2000 yıllık, 10.000 yıllık, 20.000 yıllık, 20 yıllık atalarınıza da sohbet ediyorduk gibi bazı açıklamalarda bulunacaklar. Çünkü e, şu anda Amerika bunları artık saklayamaz hale geldiği için belgesel konularına girdi. Antik uzaylılar filan. Niye saklayamıyorlar? Çünkü ters düşecekler durumlar oldu. Bakalım yani insanlık da bunlarla tanışması gerekiyor ve bunun başlangıcı 23 Mart saat 15-13 itibariyle Pluto Kova burcuna geçince bu enerji başlayacak. Yani hemen böyle geçer geçmez başlamaz. Niye? Bu geçiş Kova burcunda 2043 yılına kadar sürecek. Tamam mı? 2043 yılına kadar. Yani bundan da çıkan 20 yıl boyunca sindirilmesi gereken bir enerji ortaya çıkıyor. Çünkü bir anda insanların böyle bir anda kabul edebileceği, ön yargısız bir şekilde kabul edebileceği bir durumlar değil bunlar. Evet. Yükselen kovalar bu geçiş arkadaşlar 2043 yılına kadar yoğun bir şekilde deneyimlemeye ve kendinizde olan pek çok tabuyu yıkmaya dönüştürmeye başlıyorsunuz. Zaten tabu var mıdır yok mudur yani siz zaten açık fikirsiniz. Bu yüzden de Pluto kovaya yarayan bir enerjidir arkadaşlar. E, açıktır çünkü kova. Yargısız bir enerjidir. Kişiliğiniz, kimliğiniz yeniden doğabilir. Olumsuz açılar alıyorsanız ilişkilerde zorlayıcı etkilerde kontrolcü karakter yapınız gelişmeye başladığına şahit olabilirsiniz. Yani bunun diğer adı kıskançlık. Bu sizi ve karşı tarafı yıpratan bir 20 yıl olur. Olumlu açılar alıyorsanız mücadeleci, yıkılmaz, güçlü bir kişilikle kendinize gösterebilirsiniz. Değerli kovalar. Evet bu yorumları hazırladığı için yeğenim astro Hatice Sabırlıya çok teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda arkadaşlar sizler de doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz şu anda ekranda görmüş olduğunuz alanda 0543 2090 444 olur, telefonumuzdan bizimle temasa geçebilirsiniz. Ve yine astroarif.com web sitemizde doğum haritası, astroloji eğitimi, kişisel gelişim gibi birçok konularda bilgiler mevcut değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sağ alt köşedeki abone ol butonunun hemen üzerinde tümünü işaretleye basarsanız yeni videolarımızdan da haberdar olur ve bu bildirimleri alırsınız. Evet. Ben Astrolog Arif Aydın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalımızda değişik farklı spiritüel aynı zamanda alışılmışın dışında konular var evrensel yaşam ve astroloji oynatma listelerine bir bakın enteresan konular olacaktır sizler için beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum yeni bölümlerde de ele almamı istediğiniz konular olursa bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar sonraki bölümlerde görüşmek üzere.